Savaş Bal Doğada Yaşam kanalından herkese selamlar. Bugün Elazığ Harput'tayız. Birinci etap kazıları 2005, ikinci etap kazıları 2014'te yapılan ve kazı sonucunda Urartu Kutsal Alanı, Su Sarnıcı, Zindan, Orta Mahalle ve Kürsübaşı mekanı bulunan 8. yüzyılda yaklaşık 1300 yıl önce, yani milattan sonra 700 ile 800'lü yıllar arasında inşa edilmiş Harput Kalesi, diğer adıyla Süt Kalesi'ne gidiyoruz arkadaşlar. Kazı ve restorasyon çalışmaları devam eden ve an itibariyle bulunan yerler Ekim 2021 tarihi itibariyle ziyarete ve ziyaretçilere açıldı. Arkadaşlar, Harput Elazığ'da bulunan antik ve orta çağdan günümüze 4000 yıllık geçmişi ve 13 medeniyetin izlerini taşıyan antik bir kenttir. UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası geçici listesine dahil ettiği Harput, Roma, Bizans, Selçuklu, Artuklu ve Osmanlı kültürlerinin açık izlerini taşıyor. Milattan önce 20. yüzyıldan beri yerleşimin bulunduğu Harput, tarihi ve kültürüyle adeta Yukarı Fırat bölgesini temsil ediyor arkadaşlar. İslam hakimiyeti öncesi ve sonrasında pek çok medeniyete ev sahipliği yapan bu şehir, medeniyetlerden günümüze ulaşan eserleriyle adeta açık hava müzesi gibidir ve önemli bir turizm merkezidir arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte 4000 yıllık bir tarihe kısa bir gezinti yapacağız. Buyurun hep beraber. Arkadaşlar, Harput Kalesi, kale içindeki yerleşimin milattan önce 8. Yüzyılın başlarında Urartu Krallığı tarafından başlatıldığı anlaşılmaktadır.
Harput Kalesi Roma, Sasani ve Bizans dönemlerinde Ziyata Castellum, Araplarında ise Hısnı Ziyad adıyla anılıyordu. Milattan sonra 1085 yılında Türkmen reislerinden Çubuk Bey'in, 1115 yılında ise Artuklu Emiri Belek Gazi'nin eline geçmiştir. 1516 yılında Osmanlı Sultanı Yavuz Sultan Selim tarafından görevlendirilen Çerkez Hüseyin Bey ve Karaçinoğlu Ahmet Bey tarafından fethedilmiştir. Etkileyici Artuklu Sarayı kalenin kuzey ucunda yer almaktadır. 17. yüzyılda kalede bir Osmanlı mahallesi kurulmuştur. Mahalle halkının 1830 ve 1920 yılları arasında yeni kurulan Elazığ şehrine göç etmesiyle bölgede yerleşim sona ermiştir. Kaledeki mahallede 2005-2009 yılları arasında Elazığ Müze Müdürlüğü Kazı Başkanlığı'nda Profesör Doktor Veli Sevin bilimsel danışmanlığında kazılar yapılmıştır. 2014 yılında Fırat Üniversitesi'nden Profesör Doktor İsmail Aytaş başkanlığında kazılara yeniden başlanmıştır arkadaşlar. 5. bölge Orta Mahalle ve Artuklu Sarayı'nın yer aldığı 1. bölgede kazı çalışmaları yapılmıştır. Kale içinde Urartu, Bizans, Artuklu, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde tarihlendirilen yapı kalıntıları açığa çıkmıştır. Bu yapılar arasında su sarnıçları, tandırlar, ocaklar, sedirler, nişler, metal, cam ve seramik atölyeleri, cami, mektep yer almaktadır. Kale içinde yaşanmışlığı gösteren arkeolojik buluntular, yani bunlar cam bilezik parçaları, askeri eşyalar, lüle parçaları, ok uçları, çeşitli mutfak eşyaları, sırlı sırsız seramikler, boncuklar, porselen parçaları, metal ve kemik objeler, mancınık taşları, alçı süslemeler gibi materyaller, malzemeler çalışmalarda tespit edilmiştir. Harput 2017 yılı Mayıs ayında UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine girmiştir arkadaşlar. Şimdi kazı çalışmaları yapıldığı yere ve kale içerisine gidelim.
Hakikaten ağır. Mancınık mekanizma nasıl çalışıyor? Taşı koyuyorsunuz buraya, geriyorsunuz, ipi çözdüğünüz anda bir savaş silahı. Arkadaşlar şu anda yanımızda Bahri Bey var. Sanat tarihçisi. Yanlış söylemedim değil mi?
Evet, sanat tarihçisi burada.
Şu anda Harput Kalesi'nde kazı ekibinin içerisinde bulunuyor. Bahri abi, bu kazılarla ilgili kısa bir bilgi verebilir misiniz bize?
Burada kazılar 2004 iki kısımda yapılmış. 2004-2009 yılları arasında Veli Sevin hocamız burada bir kazıları başlatmış. İlk kazmayı o vurmuş.
Evet.
2009'dan 2014'e kadar bir ara verilmiş. 2014'te şu anki Fırat Üniversitesi'nde görev yapan İsmail Aytaç Başkanlığı'nda tekrar kazılar başlıyor. 2014'ten günümüze kadar aralıksız kazılar devam ediyor. Artık geçen yıl normalde sezonluk çalışılıyordu burada. 4 ay 5 ay yapılıp kazılar bırakılıyordu. Geçen yıl artık burası da bakanlığın 12 aylık kazılarından biri oldu.
Evet.
Artık burada 12 ay kesintisiz çalışmalarımız devam ediyor.
Şu an yaptığınız kazılarda bulduğunuz neler var?
Ya burada kazılarda günlük kullanıma ait aklınıza gelebilen her şey bulunuyor.
Bulunuyor değil mi malzemeler?
Evet. Yani bir mutfak eşyasıdır. Ondan sonra insanların günlük kullandığı makasından iğnesine kadar. Yani aklınıza gelen her şeyi biz burada çıkartıyoruz yani.
Peki onlar herhangi bir müzede sergilenecek mi yoksa?
Ya aklınıza, evet, aklınıza gelen derken şimdi insanlar bazen yanlış anlıyor. O altında çıkarıyorlar, bilmem ne çıkarıyor diyorlar ama yok, öyle bir şey yok.
<laughs> Evet. Bunlar bir müze gibi yerde sergilenecek mi?
<laughs> Tabii tabii.
Yani kale içerisinde.
Yok, kale içerisinde şu an için bir, yani o çok uzun bir emek isteyen, yani işin açığı para isteyen bir şey.
Evet.
Biz burada bulduğumuz eserlerin tasniflerini yapıyoruz, kataloglarını yapıyoruz. Yani elimizde çıkan seramikler genelde parçalanmış çıkıyor. Biz onların laboratuvar ortamında birleştirmesini yapıp Elazığ Müzesi'ne teslim ediyoruz. Daha sonra Elazığ Müzesi de kendi içlerinde bakıp değerlendirme yapıp sergilenmeye değer olan şeylerini sergiliyorlar.
Evet. Evet.
Müzede sergileniyor yani.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun. İyi çalışmalar. Kolay gelsin. Teşekkürler. Arkadaşlar şu anda burada ziyarete kapalı. Çünkü kazı çalışmaları devam eden bir bölge. Gördüğünüz gibi çalışmalar devam ediyor. Tabii şu anda ziyarete açılan kısımlar üst tarafta. Oraya da gideceğiz. Buralar henüz çalışma etabında görüyorsunuz.
Biraz sonra Sarnıç ve zindana gireceğiz. Burası Urartu döneminde kayaya oyularak yapılmış olan sarnıç 2009 yılındaki kazılarda ortaya çıkmıştır. İlk yapıldığı zamanlarda su depolaması için kullanılan sarnıç Orta Çağ'da zindana dönüşmüştür. 3 yapım evresine sahip olduğu anlaşılan sarnıcın 66 metre uzunlukta ve 33 metre derinliktedir arkadaşlar. Sarnıca 112 basamakla iniliyormuş. Bu mekan ile ilgili son çalışma 2016 yılında yapılmış. Bu süreçte kayaya oyulmuş havalandırmalarından birisi temizlenmiştir. Tarihi kaynaklara göre Harput'un Artuklu Bey'i Belek Gazi 1123 yılında Kudüs Kralı 2. Boedion ve çok sayıda kont ve şövalyeyi zincire vurarak buraya hapsetmiştir arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Arkadaşlar bura kazı çalışmaları sonucunda bulunan zindan ve 112 basamak aşağıya iniyoruz. Şurası da havalandırma gibi bir yer. Üst taraf. Tabii arkadaşlar henüz kazı çalışmaları, restorasyon çalışmaları bitmediği için böyle inşaat halinde şu anda bulunduğu kadarıyla ziyaretçilere açılmış durumda.
Allah Allah.
Burada öteye gitmiyor.
Gidiyor gidiyor aşağıya.
Yok, kapalı. Baktım ama.
Öyle mi?
Öyle mi? Evet arkadaşlar görüyorsunuz yani yaklaşık 1000 yıllık bir zindan burası. Daha önce buralar yoktu arkadaşlar bundan, yani kazı çalışmaları yapılmadan önce kalenin üst tarafı doğa şartlarından tamamen toprakla, bitki örtüsüyle kaplanmış bir yerdi. Kazı çalışmalarından sonra buralar bulundu. Çok büyük bir kale yapısı var ve kazı çalışmaları devam ediyor. Artık daha neler çıkacak ilerleyen zamanlarda hep birlikte göreceğiz. Acaba bunun mu şurası <laughs> ziyaretçi yerleri mi?
Yani bilmiyorum.
Hani o zindana kapatılmış şövalyeleri ziyarete gelen
Evet. Vallahi olabilir. Ziyaretçi görüş yeri olabilir, evet.
<laughs> evet, o dönemin ziyaretçi görüş yerleri.
Gerçekten yani abi inanılmaz ya bu.
Şuraya da şura kapalı mı? Şuraya bir bakalım.
Kapalıymış.
Buraya da bir bakalım.
Olur.
Arkadaşlar burada bitiyor ama zannedersem devamı var. Kazı çalışmaları sürdükçe bazı yerler artık daha gün yüzüne çıkacak. O zaman göreceğiz. Kudüs kralı burada birçok sayıda şövalye ve kontu zincire vurarak bu zindanlarda hapsetmiş arkadaşlar. Aşağıda gördüğünüz yerlere. Devam edelim. Bu taşlarda, kazılarda çıkan taşlar.
Bebek taş. Bebek. Arı kovanı.
Arı kovanı değil mi o? Evet. Evet arkadaşlar, bakın çamurdan yapılmış bir arı kovanı. Her yerde kazı çalışmaları var ve her kazı yapıldıkça farklı yerler, farklı malzemeler çıkıyor. Şu anda burayı öyle temsili bir kürsübaşı oturak yeri olarak temsili malzemeler konmuş. Şurada bir ocakbaşı var. Bakın arkadaşlar. Şurada bir ocakbaşı var. Şuraya etinizi asıyorsunuz. Oradan ufak ufak pişiyor. Yine bu tarafta kürsü başı mahallinin bu tarafında da böyle bir mutfak var arkadaşlar. Şurada ocaklar. Tabii dediğim gibi böyle temsili malzemeler bırakılmış şu anda buraya. Burada bir mutfak tarafı. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu gördüğünüz kapılar kazı sonucunda çıkan kapılar. Yani 1000 yıllık bir tarihi var o kapıların. Görmüş olduğunuz kapıların.
Şurada bir kitabe gibi bir şey var ama resimler ne olduğunu pek anlayamadım. Üstü kapalı olan, etrafı çevrili olan, daha ileride var çok geniş bir alan. Henüz çoğu yerler ziyarete açılmadı, kazılar devam ediyor. 1000 yıllık tarih şu toprakların altında yapılan kazı çalışmaları sonucu yavaş yavaş meydana çıkıyor arkadaşlar. Takip et. Yani Harput Kalesi'ne çok defa geldim. Yani bu kazı çalışmaları yapılmadan önce şu görmüş olduğunuz inşaat alanı yoktu. Sadece böyle toprak yapısı, bitki örtüsüyle kaplıydı. Doğa şartları yıllar sonra bu şu anda çıkan yerleri kapatmıştı. Hiçbir şey yoktu. Böyle kaleye çıkardık. Bu kalenin etrafını böyle gezerdik. Kalaycı dükkanı Osmanlı dönemi. İşte henüz daha buralar açılmamış, ziyarete açılmamış. Çünkü kazı çalışmaları devam ediyor. Arkadaşlar şu surun bulunduğu yerde görüyorsunuz kazı ve restore çalışmaları var. Buraya geçemiyoruz. Kapalı. Buralara da tedbir amaçlı korkuluklar bırakılmış. Böyle buradan aşağıya doğru bakıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Elazığ Ovası'nı görebiliyorsunuz.
Yavru yavru, huma kuşu yükseklerden seslenir. Ah oğul yar koynunda bir çift sunam beslenir, beslenir, beslenir. Oğul oğul sen ağlama, kirpiklerin ıslanır.
4000 yıl tarihe sahip olan antik kent Harput'ta yaklaşık 1300 yıllık Süt Kalesi, Harput Süt Kalesi'nin kazı ve restorasyon çalışmalarından sonra ziyarete açılan zindan ve bulunan yerleri gezdik. Farklı bir videoda buluşmak dileğiyle hepinize enişten sevgiler, saygılar, tüm mutluluklar siz güzel insanların olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Belki deli gönül uslanır, uslanır, uslanır. Yar gülüm eğlen, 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 ey. Ah ben alım ki kardeş, belki deli gönül uslanır, uslanır, uslanır. Uslanır, uslanır, oy, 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 oy.